Merhaba arkadaşlar, ben Arda. Arda Gulec kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kısa bir duyurum var. Dün video gelmedi. Çünkü Yiğitcan ve Yalçın nedense aynı günde şansa gelmiş. Yoğundular. Biz size, ben yani normalde videolar gelecek demiştim. Haftanın sohbet diye gelmedi. Sorular gelmedi çünkü bize. Geliyordu. Şimdi nedense gelmemiş bizim sayfamıza. Böyle arkadaşlar. Bir de ben bilgisayarımı göndereceğim demiştim servise. Gönderemedim. Yiğitcan'ın bilgisayarı da geldi şansa. Yiğitcan'ın şeyi de olmamış. Yani bilgisayar yapamamışlar. Yapsaydılar güzel videolar gelecekti ama olmadı. Ama yine de Yalçın'ın bilgisayarı var. Sizlere bir tane cezalı oyun yapmak istiyoruz. Belki bugün, belki yarın. Çünkü yarın okul yok biliyorsunuz. 1 Mayıs İşçiler Bayramı. Buradan da kutlu olsun. Böyle arkadaşlar. Yalçın çünkü yoğundu. Ben bilgisayarımı yani göndereceğim demiştim. Yani gönderemedim. Yoğun oldu, gönderemedim. Bir işler çıktı, aksilik oldu. Ama yarın değil öbürsü gün normalde %100 göndereceğim bilgisayarımı. Gönderdikten sonra güzel videolar gelecek. Bunu da buradan belirtelim. Sadece bu duyuruyu, video gelmemişti çünkü çok aksilikler falan oldu. Böyle arkadaşlar, beni istediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen Arda Gulec kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.